Mümtehine Suresi on üçüncü ayet-i kerimede şöyle buyurulmuştur. Ey iman edenler! Allah'ın üzerlerine gazap ettiği kimselerle dostluk yapmayın. Onlar ki ahiretten ümit kesmişlerdir. Kabir ehli kafirlerin ümit kestikleri gibi.
Bir dakika bir dakika, ben bu ayeti biliyorum. Bu ayet öyle değil. Sen onlar ahiretten ümit kesmişlerdir. Tıpkı kabir ehli kafirlerin ümitlerini kestikleri gibi dedin. Halbuki mana kafirlerin kabir ehlinden ümit kestikleri gibi değil mi?
Evet, doğru diyorsun. Bu ayet-i kerimeye iki farklı mana verilmiştir. Müfessirlerin bir kısmı, kafirlerin kabir ehlinden ümitlerini kestikleri gibi manasını vermişlerdir. Bu manaya göre onların ahiretten ümit kesmeleri, kafirlerin kabir ehlinden ümit kesmeleri gibidir. Yani kafirler, ahirete iman etmedikleri için ölenlerden nasıl ümit kesiyorsa, onların bir daha dirileceklerinden nasıl ümitsizse, kafirler de ahiretten böyle ümitsizdir demektir. Ayete yapılan ikinci izahta ise ümit kesenler kabir ehli kafirlerdir. Yani kafir olarak ölenler kabirdeyken cennetten nasıl ümit kesmişse onlar da ahiretten öyle ümit kesmiştir. Ben mealimi bu tercih üzerine verdim. Aynı zamanda bu tercih Hazreti İbn Abbas, İmam Mücahit, Hazreti İkrime, İbn Zeyd, İmam Mukatil, İmam Mansur ve İbn Cerir Taberi gibi büyük müfessirlerin de tercihidir. Demek benim ayete verdiğim mana bu müfessirlerin manasıdır. Yani kafamdan uydurmamışım. Dolayısıyla ilişen bana değil, onlara ilişmiş olur. Sözün özü bu ayete iki farklı mana verilmiştir. Birinci manaya göre ümit kesenler yaşayan kafirlerdir, ümit kestikleri şey ise kabirlerde yatanların bir daha dirilmesidir. İkinci manaya göre ise ümit kesenler küfür üzerine ölmüş kabirlerde yatan kafirlerdir. Ümit kestikleri şey ise cennet ve ahirette iyi muamele görmeleridir. Biz delilimizi bu ikinci manaya göre takdim edeceğiz.
İyi ama bu manadan hangisi doğru?
Kur'an ayetleri deniz gibidir. Birçok manayı içinde barındırır. Böyle bir ayet iki veya daha fazla manaya geldiğinde bunlardan hangisi doğru denilmez.
Peki ne denilir?
Bu iki manada Allah tarafından murad edilmiştir denilir. Zira bir ihtimali inkar etmek, ayete o manayı veren sahabe ve diğer müfessirleri Arapça bilmemek ve Kur'an'ı anlamamakla itham etmek demektir. Yani bir ayet sadece tek bir manaya gelir demek, Arapçayı bilmemek ve tefsir ilminden uzak olmaktan kaynaklanmaktadır.
Anlıyorum.
Şimdi bu alimlerin izahına göre ayet-i kerimeyi beraber tahlil edelim. Cenab-ı Hak bu ayet-i kerimede üzerlerine gazap ettiği kimselerle dostluk etmemizi yasaklamıştır. Doğru mu?
Evet, doğru.
İkinci olarak üzerlerine gazap edilen bu kişilerin ahiretten ümit kestiklerini beyan buyurmuştur. Bu doğru mu?
Evet, bu da doğru. Ayette açıkça zikredilmiş.
Üçüncü olarak da üzerlerine gazap edilen bu kişilerin ahiretten ümit kesmesi, kabir ehli kafirlerin ahiretten ümit kesmelerine benzetilmiştir. Yani kafir olarak ölüp kabirde yatanlar ahiretten nasıl ümit kesmişse, üzerlerine gazap edilen bu kişiler de ahiretten öyle ümit kesmişlerdir. Bu izahım doğru mu?
Evet, bu da doğru. Ayette açık bir şekilde onlar ahiretten ümit kesmişlerdir. Tıpkı kabir ehli kafirlerin ümitlerini kestikleri gibi buyurulmuş. Yani buraya kadar yaptığın bütün izahlar doğru.
Öyleyse şimdi sana on puanlık soruyu soruyorum. Ayet-i kerime açık bir şekilde kabirde yatan kafirlerin ahiretten ümit kestiklerini beyan buyurmuş. Acaba ahiretten ümit kesebilmeleri için ilk önce canlı ve hayat sahibi olmaları gerekmez mi? Canı olmayan ve ölü olan ümit kesebilir mi?
Bir saniye, sen beni oyuna getiriyorsun galiba. Bu doğru mu, bu doğru mu dedin, ben de evet dedikten sonra bambaşka bir yere çıktın.
Bambaşka bir yere çıkmadım. Ayetin gösterdiği yere ulaştım. Bir daha tekrar edeyim. Ayet-i kerimede kabirlerdeki kafirlerin ahiretten ümit kestikleri beyan buyurulmuş. Ümit kesmek bir duygudur. Duygunun olabilmesi için de kişinin hayat sahibi olması gerekir.
Mesela taşın ümitsizliğinden, dağın ümitsizliğinden, denizin ümitsizliğinden ve hayatı olmayan diğer varlıkların ümitsizliğinden bahsedilemez. Ümit beslemek veya ümitsiz olmak hayat sahipleri için geçerlidir. Eğer senin dediğin gibi olsaydı, yani kabirlerde hayat olmasaydı, orada yatanların ümitlerini kesmelerinden bahsedilemezdi. Madem bahsedilmiş, o halde kabirlerde yatanların kendilerine mahsus bir hayatları var. Var ki ümit kesebiliyorlar. İşte ben bunu dedim.
Hmm, aslında mantıklı. Kabirde yatan kafirler ahiretten ümitlerini kesmişse önce hayat sahibi olmalılar. Ölü ve hayatsız olsalardı ümitlerini kesemezlerdi. Zira bu duygu hayat sahiplerine ait bir duygudur. Bu da kabirlerde bir hayatın olduğunu ispat etmektedir. Dur dur. Ben ne diyorum böyle? Öyle hemen teslim olmak yok. Bir ayet gösterdin diye hemen kabir hayatına inanacak değilim. Bunun muhakkak bir cevabı vardır.
O halde cevap hakkın sende mahfuz olsun. İleride cevabını bulursan söylersin. Hem ben seni sadece bu ayeti göstererek kabir hayatına, imana davet etmeyeceğim ki. Daha göstereceğim çok ayetler var. Merak etme. İnşallah sonunda inadın kırılacak ve nasibin varsa hidayet bulacaksın. Bu ayet-i kerime hakkındaki tahlilimizi burada sonlandıralım ve şimdi ikinci ayetimize geçelim. İkinci ayetimiz Tevbe Suresi yüz birinci ayet-i kerimedir.